Herkese selamlar. Kombinasyon sorularına biraz daha devam edelim bakalım. Bir sosyal paylaşım ağına üye olmak için internet üzerinden doldurulacak üye bilgileriyle ilgili. Üye girişindeki formda 14 soru vardır. Doldurması zorunlu olan soru sayısı 4'tür. Buna göre bu sorunun 11 tanesini yanıtlamak isteyen bir kişinin kaç farklı seçeneği vardır diye sorulmuş. Seçim yapmanızı istiyor değil mi? 14 tane soru var, 11 tanesini yanıtlasın diyor. Seçin diyor. Arkadaşlar o zaman bu bir kombinasyon sorusu. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar bu üye formunda 14 tane soru var. Bakın ne diyor? Zorunlu soru sayısı 4 tanedir diyor. Okey. Yani 14 tane sorudan 4 tanesi zorunluysa elinizde 10 tane soru kalacak. Tamam mı? Bana diyor ki 11 tanesini yanıtlasın. Zaten bu 11 sorunun 4 tanesi zorunlu değil mi? Evet. Geriye kaç tane daha seçim yapması gerekir? 7 tane. O zaman o 7 tane soruyu nereden alacak? Onun 7'li kombinasyonu. Yani 10 tane soru içerisinden seçeceğiz arkadaşlar. Bu arada onun 7'li kombinasyonu onun üçlü kombinasyonuyla eşittir. Ben onun üçlüsünü bulursam onun 7'lisini söyleyebilirim. Başlayalım. Hemen şuradan gidelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Buraya 3 adım geriye doğru azaltarak 10, tamam mı? 9, 8 azaltarak açtım. 3, 2 ve 1. Şöyle sadeleştirelim. 9'da 3'ü sadeleştirirsem 3 gelecek. 8'de 2'yi gönderirsem buradan 4 gelecek. 3 kere 4'ten 12 arkadaşlar. Nereye yazalım? Şuraya yazalım. 12. Buradan da bir 10 vardı. 12 çarpı 10'dan 120 seçim yapabilir arkadaşlar. Bu kadardı.